Merhaba, projemizde sirkedeki asetik asitle karbonattaki sodyum bikarbonatın tepkimeye girmesiyle oluşacak olan karbondioksit gazını gözlemlemeye çalışacağız. Bunun için küçük bir ev deneyi gerçekleştireceğiz. Deneyimizde gerekli olan malzemeler sirke ve bir şişe, karbonat ve bir tane balon. Şişemizin içerisine bir miktar sirke dolu koyduk. Balonumuzun içerisine karbonat yerleştireceğiz hep birlikte. Balonumuzun içerisine bir miktar karbonat koyduktan sonra hava almayacak şekilde balonla şişenin ağzını birleştireceğiz, kapatacağız. Evet. Şimdi kapattıktan sonra balonumuzun içerisinde bulunan karbonatla sirkenin tepkimeye girmesini ve sonrasında da oluşacak olan karbondioksit gazının balonu nasıl şişirdiğini gözlemlemeye çalışacağız. Sirkedeki asetik asitle karbonattaki sodyum bikarbonatın birleşmesi sonrasında oluşan karbondioksit gazı yükselmeye başlar ve havanın çıkacak herhangi bir yer olmadığı için balonun içerisine dolar ve balonu şişirir.